Ah, kaç yıl oldu görüşmeyeli be Devrem.
Ee, bir beş sene var Nusret. İstanbul nasıl?
Sıkıcı vallahi. Sizinki gibi değil. Keşke ben de böyle bir yerde yapsaydım görevi.
O kadar da rahat değiliz canım. Hele yaz ayları türlü türlü vukuat var.
Amirim acil bir durum.
Al işte gördün. Bir çayı içirmezler. Ne oldu?
Bizim Türk teknelerinden birini açıkta Yunan polisi çevirmiş. Tekneyi kullanan on yaşında bir çocukmuş.
on yaşında çocuk mu?
Mehmetcan.
Βρήκατε τίποτα; Πηγαίνετε το σκάφος αμέσως στο λιμάνι της Σίμης και ψάξτε λεπτομερώς.
Όχι, αρχηγέ. Στις διαταγές σας.
Κλείστε και αυτούς κάπου. Πάμε. Go. Go inside.
Bodrum'a mı?
No, to Simi.
Simi'ye kadar ben kullanabilir miyim?
Go inside.
Uluslararası sularda Yunan tacizine bir örnek daha. Bodrum'dan hareket eden bir Türk teknesi Yunan karasularını ihlal ettiği iddiasıyla Simi Adası açıklarında Yunan sahil makamlarınca durduruldu sayın seyirciler. Konuyla ilgili açıklama yapan makamlar olayın hassas bir şekilde takip edildiğini ve gerekli diplomatik temasların başlatıldığını bildirdiler.
Yunanistan yine haddini aştı sayın seyirciler. Konuyla ilgili Türk Silahlı Kuvvetleri teyakkuza geçti. Konuyla ilgili açıklama yapan T S K'dan üst düzey bir yetkili, Türk çocuklarını, masum evlatlarımızı alıkoyan Yunan askerine gerekirse en sert karşılığın verileceğini bildirdi.
Yunan makamları gerilimi azaltmak yerine daha da tırmandırmak için her yolu izliyor. Masum Türk evlatları Simi Adası'nda gözaltında. Olayın ikinci bir Kardak krizi yaratmasından endişe edilmektedir. Haber kaynaklarımıza göre Türk ve Yunan deniz kuvvetlerinin sıcak temasa girmelerinin an meselesi olduğu söyleniyor. Gerginlik giderek tırmanırken adını açıklamak istemeyen üst düzey bir ordu mensubu Yunanistan'ın giriştiği bu eylemin en sert karşılığı bulacağı sinyalini verdi.
Ya bunlar boşu boşuna savaş çıkartacaklar ya.
Ağzından yel alsın kızım.
Ali ne olur bir şey yap.
Ne yapayım Sinem? Uluslararası kriz çıktı. Ben ne yapayım ya?
Ne bileyim bir şey yap.
Maho.
Buyur ağam.
Bir tekne kirala. Gidip bakak çocuklara.
Evet evet bu iyi fikir.
Baş üstüne ağam.
Hoş geldiniz.
Nusret amirim. Senin ne işin var burada?
E, eşimle tatile gelmiştim ama sağ olsun Mehmetcan sayesinde burada da mesaiye kaldık.
Amirim bir şey yapın ne olur.
Sakin olun, her şey kontrol altında. Olay Türk makamlarına iletildi. Hatta bilgi bile aldık. Çocukların durumu gayet iyi.
Ne yapacağız şimdi komiserim? Alabilecek miyiz çocukları?
E, işin orası biraz karışık. E, biliyorsunuz bürokrasi çok zor işliyor. E, ama merak etmeyin. Birkaç gün içinde gelirler.
Ne demek birkaç gün?
E, belki de birkaç hafta.
Ne?
Biri çözsün şu işi artık.
Şş, tamam Sinem sakin ol. Bak Nusret Amir de burada. Çözeceğiz bir şekilde.
Ya ne olur bir şey yapın ya. Bir, bir- biri bir şey yapsın. Ne görebiliyoruz çocuğu, ne haberini alabiliyoruz. Olacak iş değil ya. Biri bu işi durdursun, bir şey yapsın artık ya.
Evet Ekselans. Ben e, eski büyükelçilerden Burhan. Evet, evet. Ee, nasılsınız Ekselans? İyi misiniz? Sıhhatiniz iyi mi? Ya gerçekten öyle. Çok uzun zamandan beri görüşemedik. Ee, ben bir mesele için sizi rahatsız edecektim. Bu... Ah, <laughs> o çocuklar casus değil. Onlar benim torunumun arkadaşları. <laughs> Casusluk kim, onlar kim Ekselans? <laughs> Nerede bizim zamanımızdaki casuslar değil mi? Ekselans, size çok teşekkür ediyorum. Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Evet efendim. Kısmet olursa en kısa zamanda yanınıza gelip o sakız rakınızı, uzoyu karşılıklı yudumlayıp sohbet edeceğiz. İyi günler efendim, çok teşekkür ederim. Bu işi de hallettik. Ha. Sinem.
Alo. Dede şimdi hiç sırası değil, sonra konuşalım mı?
Biliyorum kızım, biliyorum. Bana bak, şimdi beni çok iyi dinle. Hemen bir tekne buluyorsun, atlıyorsun.
Derhal Simi Adası'na gidiyorsun.
Nasıl yani, bugün mü? Gerçekten mi dede? İnanmıyorum sana. Gerçekten mi? Ya de tamam, biz bu kadar insan hiçbir şey yapamadık. Sen nasıl hallettin ya?
<laughs> Ya bu Monşer deden neleri hallediyor görüyorsun işte. Bırak şimdi nasıl yaptığımı. Hemen tekneye atla, git oraya, torunumu kap bana getir. Hadi bakayım kızım.
Senin yüzünden hapse düştük ya. Hem de Yunan toprağında. Uf, abartmayın ya.
Hala abartmayın diyor.
Annemler merak etmiştir şimdi. Benimkiler de.
Tamam mıdır? Alabilir miyim tekneyi?
Nerede kaldılar Ali ya? Ay delireceğim yemin ediyorum. Bir de dik dik bakıyor oğlum alıkoyduğu yetmiyormuş gibi.
Gerilim verme. Zaten düşman toprağındayız. Atarlar vallahi denize.
Fazla abarttım galiba. Çok özür dilerim.
Hadi siz çıkıyor.
Vallahi mı?
Vallahi billahi. Senin anne baba geldi.
Anne,
Kuzum. Annem. Neredesin sen Mehmetcan? Neredesin anneciğim ha?
Ulan ajan.
Bre çocuk, sen çok yaramaz.
Özür dilerim Bülent abi.
Biz özür dileriz. Ama senin tekne de iyi kaçıymış Bülent abi. Hakikaten he. Az daha beceriyorduk kaçmayı. Son anda yakalandık.
Bakın çocuklar, kapayın çenenizi. Hepinizi burada bırakırım. Hiçbirinizi bindirmem tekneye.
Ben ne yaptım ya?
Bundan sonra kırk yaşına kadar cezalısın biliyorsun değil mi?
Çokmuş ya.
Az bile ajan sana az.
Yaklaştın mı yanına, düştün mü tuzağına, oynattın seni aman küçük ağa.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşkın gözü kör olmuş olan kızı sevmiş, yıllar geçmiş bir gün gelmiş. Senden de benden de yaramaz küçük ağa kalbimizin.